Bugün Blood of Hitman oynayacağız. İki yere falan kadar gideceğiz yani. Hemen kameramı ediyorum. Bu arada videoya edit yapacağım yani. Sanmam. Allah Allah, adamlar hemen geldi arkadaşlar. Ben bu kadar hızlı olacağını beklemiyorum. Neyse, öldürelim hemen. Şunlar ölsün, ben size güçlerimizi tanıtacağım. Ben bu oyunu bayağı seviyorum bu arada. Ben aslında ikinci etaptayım. Ama videosunu çekeyim bari dedim. Ve böyle oldu işte. İkinci etapa da geçebiliyoruz oyunda. Hemencik geçeceğiz yani. Bu videoda direktmen ikinci etapa geçeceğiz. Yani geçeceğiz. Sonraki bu oyunun bölümünde ise ikinci etaptaki canavarı yeneceğiz. Yani su yaratıkları öldüreceğiz. Yani öyle derken bir tanesini. Şimdi buraya hemen geçiyorum çünkü yani ikinci etapa hızlı geçelim. Daha heyecanlı olsun çünkü ben de oralardayım da. Neyse, devam. İkinci. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben daha oyunu çok iyi oynuyorum. Bu arada sonda sürpriz var. Yani çoğu uygulamalarım falan değişik gözüküyor. Ben de bir tane uygulama sayesinde. Mesela bu Mobizen'in farklı gözüküyor. Bu oyun farklı <laughs> gözüküyor. Magic Ramples'ın farklı gözüküyor. Yani onları da göstereceğim. Şöyle bir patlatalım yumruğu yere. Bir dönelim biz. Ya nereye vuruyorsun ya? Öldürdük hepsini. Kazandık arkadaşlar. Altınları toplayalım. Hemen. Ve devam edelim. Öl öl öl. Ya da ben o dediğim şeyi göstermeyeyim ya. Ama uygulamasını göstereceğim. Uygulamada yalan yok yani. Gerçekten farklı gösteriyor. Ama tabletimdeki o şeyi göstermeyeceğim yani. O uygulamaların değişikliğini. Ama size göstereceğim ve ismini de göstereceğim. Eğer yüklemek isterseniz.
Hemen şunları da öldürelim. Bir yere çarptık. Dönelim. Keşke burada dönseydik de neyse. Öl. Yine öl. Sen de öl. <laughs> Devam ediyoruz. Hemen Allah biraz ateş ettiler. Aa, bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Sütüs ne? Neyse. Devam edelim. Zaten tek bir canı kaldı. Ve öldü. <laughs> Paraları toplayalım. Ve devam edelim. İkinci etapa tam geçtiğimiz zaman bırakacağım ha. İkinci etapı ben gözümden tanırım arkadaşlar. <laughs> Neyse devam edelim. Allah Allah neler geliyor neler. Öl. Minnak minnak. İkinci etapta da vardı herhalde bir onlar. Neyse devam. Dönelim bir. <laughs> Dönünce bayağı kişi gidiyor bu arada. Ya hadi be neymişsiniz yani. Fena vurduk ya Allah. Şu büyük çok sinir ediyor ya. Ama dönünce hemen ölüyor. Bakın. <laughs> Ne döndüm tamamen öldü yani. Devam. İkinci etaba geçmiş olabiliriz bu arada. Yok geçmişiz. Devam ediyor Allah. <laughs> Çok iyi daha önce. Adamın ateşi bizim düşmana geldi. Bizim düşman da öldü yani, çok iyiydi. Hepsini öldürüyoruz ha. Yani hepsi gitti. Ama bir sorun var. O uygulamada çok fazla reklam var. Yani ona katlanabilirseniz güzel. Belki ben katlandım. Yani. Ama değer. <laughs> Değer bence.
Bu arada sadece ana ekranınızı ya da uygulamalarınızı da yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben hepsini yaptım. Hemen öldürelim. Bu arada şey yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sadece iPhone'larda olur diyordu. O yalan. Yani benimki Lenovo ama onda bende de oldu yani. Ay, ikinci etaptayız sanırım. Yok ya. İkinci etap böyle değildi arkadaşlar. Bakayım bir. Durun bir dakika ben. Ben bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar oldu çünkü ya çok uzundu. İkinci etaba geçmişiz. Neyse. Gördüğünüz gibi uygulamanın adı Teams App Icons. Durdurup yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.